Benim için el konsolları denince akla her zaman P S P geliyor. Ama son yıllarda kullanmaktan büyük bir zevk aldığım konsollardan biri ise Nintendo Switch oldu. Özellikle devasa ekranı, pil süresi ve en önemlisi oyunlarıyla birçok oyun severin ilgisini çekmeyi başardı. Bu videoda ise Nintendo Switch için çıkan ve benim oynamaktan zevk aldığım en iyi beş Nintendo Switch oyununu sizlere tanıtmak istiyorum. Şimdiden iyi seyirler. Sanırım Witcher üçü bilmeyen yoktur. Yüzden fazla ödül alan ve döneminin en iyi rol yapma macera oyunlarından olan Witcher serisinin son oyunu sürpriz bir şekilde Nintendo Switch için duyurulmuş ve birkaç ay sonra çıkmıştı. İlk olarak çıkışında büyük bir eleştiri yağmuru aldığını da belirtelim. Bunun nedeni ise görsel tarafta yaşattığı hayal kırıklığı ve performans sorunlarıydı. Hatta bununla alakalı bir videoda kanalımızda bulabilirsiniz. Daha sonrasında oyun güncellemelerle beraber toparlandı ve çok iyi bir duruma geldi. Görsel anlamda iyileştirildi ve teknik sorunların neredeyse hepsi giderildi. Eşsiz bir hikaye ve toplamda ek paketleriyle beraber yüz saate yakın bir oyun içeriği arıyorsanız Witcher üçe göz atmanızı öneririm. Hack and Slash deyince akla gelen ilk isimlerden biri Devil May Cry oluyor. Devil May Cry'ın yaratıcılarından olan Hideki Kamiya iki bin on dört yılında Platinum Games ile beraber Bayonetta serisini çıkardı. Hem hikaye tarafında hem de oynanış tarafında öncü bir hack and slash oyunu olan Bayonetta, düşük satış rakamları nedeniyle devam oyununun gelmeyeceği resmi olarak açıklanmıştı. Nintendo ise adeta bu boşluğu kullanarak markayı kendisi adına satın aldı ve devam oyunlarını geliştirmesine de ön ayak oldu. Geçtiğimiz yıllarda Wii U için çıkan Bayonetta iki ve önümüzdeki yıllarda çıkacak olan Bayonetta üç ile seri tamamlanacak. Eğer konsolunuzda hack and slash arıyorsanız alacağınız ilk oyun Bayonetta serisi olmalı. Açık konuşmak gerekirse ben her zaman Luigi hayranıydım. Nedenini bilmiyorum ama Mario benim için daima ikinci planda kalmıştır. Luigi'nin belki de kendisine özgü olan kişiliği benim ilgimi çekmiştir, bilemiyorum. İlk iki oyunu ile birçok oyuncunun beğenisini kazanan Luigi Mansion serisinin son oyunu Luigi Mansion üç geçtiğimiz sene Nintendo Switch için çıktı. Eğlenceli bulmacaları ve oynanışa getirdiği yeniliklerle birçok Nintendo'cu arkadaşın ve benim ilgimi çekmeyi başardı. Özellikle Luigi'nin o korkak tavırları beni benden alıyor. Eğer daha önce Luigi Mansion serisinden bir oyun oynamadıysanız Luigi Mansion üç ile seriye başlayabilirsiniz.
Super Mario severleri de unutmadık. Neden derseniz sanırım bu oyun gelmiş geçmiş en iyi Super Mario oyunu olabilir. Büyülü bir şapka ile neredeyse sınırsız bir kombinasyon sistemine sahip olan Super Mario Odyssey neredeyse birçok gezegenin devasa haritası bulunmakta. Bu gezegenler birbirlerinden oldukça farklı şekilde tasarlandığı için iki farklı gezegene gittiğinizde bile birbirlerine benzemediğini göreceksiniz. Mario bu sefer yalnız değil. Başta dediğim gibi Cappy isimli şapka görünümlü yaratıkla beraber maceralara atılıyor. Eğer Nintendo Switch'e yılda iki tane oyun alma hakkım olsaydı birini bu oyun için gönül rahatlığıyla kullanabilirdim. Son yıllarda hem oyun dünyasına damga vuran hem de değiştiren oyunların sayısı bir elin parmağını bile geçmiyor. Bu oyunlardan biri ise The Legend of the Zelda Breath of the Wild. Zelda açık dünyayı en iyi şekilde kullanan sayılı oyunlardan biri. Karakterimizin her hareketi oyuna oldukça iyi bir şekilde etki ediyor. Mesela yıldırım çakan bir bölgede ağır zırh ile dolaşırsanız yıldırım çarpıyor. Ya da sıcak veya soğuk ortamlarda öldürdüğünüz hayvanlardan düşen et parçaları ya pişmiş oluyor ya da donmuş. Bunun gibi yüzlerce detay var oyunda. Dedim ya, oyun dünyasına büyük bir etki bıraktı Breath of the Wild. Onun adeta kopyaları bile yıllar sonra piyasaya çıktı ama onun kadar başarılı olmadı. Zaten Nintendo Switch sahibi olup da bu oyunu almayan yoktur. Eğer gözünüzden kaçtıysa ve bu videoda görüyorsanız hemen satın alıp oynamaya başlayın. Evet, kanalın ilk Nintendo Switch video içeriğinden aktaracaklarım bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.